Herkese merhaba, ben Doğukan. Bu videomda Poco F6 Pro'nun ön incelemesini yapacağız. Hem kutusundan neler çıkıyor hem de ilk izlenimlerim neler, bunlardan bahsedeceğim. Telefonu 2 gündür incelediğim için bu bir ön inceleme. Detaylı incelemesini önümüzdeki haftalarda paylaşmayı düşünüyorum. Bu Poco tarafından sponsorlu bir video değil, tamamen tarafsız bir video olacak. Poco F6 Pro piyasaya ilk çıktığında birçok özelliğini beğendim ancak fiyatlandırmasını yüksek buldum. Snapdragon 8 Gen 2 kullanmasına ve amiral gemisi olmamasına rağmen 8 Gen 2 ile bazı amiral gemilerinden daha pahalı. Buna en iyi örnek S23 diyebiliriz. Bazı özellikler S23'ten daha iyi gözüküyor. Bunları detaylı incelemede ve S23'te karşılaştırma olan videoda göstereceğim. Özelliklerini göz önüne aldığımızda bence S23'ten daha uygun fiyatlı olmalı. Poco F6 Pro'nun 512 GB olan versiyonu şu an ülkemize yaklaşık 30 bin lira civarında satılıyor. Tabi bu zamanla değişecektir. Bence bu telefonun hakkı 24-25 bin lira seviyeleri. Neden böyle söyledim hem bu videoda biraz değineceğim hem de detaylı incelemede size örneklerle göstereceğim. Daha 2 gün olmasına rağmen gözüme çok fazla şey çarptı. Bunları videonun ilerleyen kısımlarını size göstereceğim. Şimdi kutu içine bir bakış atalım. Kutunun içerisinden ince ve orta kaliteli kılıf, kullanım kılavuzları, telefonun kendisi, 120 wattlık adaptör ve bir ucu tip A diğer ucu tip C olan bir kablo çıkıyor. Bu kablo ise epey kalın. Kutudan hem kılıf hem de adaptör çıkması son zamanlarda rastlamadığımız şeyler. Kutudan kılıf ve adaptör çıkardığı için Xiaomi'yi tebrik ederim. Hatta adaptör ve kılıf haricinde ekranda koruyucu uygulanmış şekilde geliyor. Yani bu telefonu direkt kutudan çıkarıp olduğu gibi kullanabiliyorsunuz. Umarım Xiaomi bu tutumunu değiştirmez. Ben bunu gerçekten başarılı buluyorum. Bendeki olan beyaz renkli versiyonu, bunun yanında siyah olanı da var. Her iki renk de bence güzel görünüyor. Telefon alüminyum çerçeve ve buzlu arka cam kapak tasarım ile beraber oldukça şık gözüküyor. 8.21 mm kalınlığında ve 209 gram ağırlığında olan cihaz elde rahatça kullanılabiliyor. 209 gram ağırlığına rağmen telefon beklenenden hafif hissettiriyor. Yanlarını hem düz hem de kaliteli hissettiren metal tercihi yapmışlar. Arka tarafında kullanılan camda mermer deseni diyebileceğim bir desen bulunuyor ve bence çok kaliteli gözüküyor. Bu dokuyu hissetmiyorsunuz, siz sadece yumuşak dokusu olan bir cama dokunuyorsunuz. Bu yönden arka tarafı sanki P60 Pro'ya benziyor gibi geldi bana. Ayrıca arka tarafta olan kavisle birlikte ele çok daha iyi oturduğunu belirtebilirim. Ben malzeme kalitesi yönünden Poco F6 Pro'yu oldukça başarılı buldum. Ön tarafta ince bir çerçeve tercih edilmiş ama çerçevenin kalınlığı her yerde aynı değil. Alt tarafındaki olan çerçeve diğer taraflara kıyasla bir tık daha kalın. Keşke çerçeve kalınlıklarına böyle farklar oluşmasaydı ama bence yine de kabul edilebilir bu. Hazır çerçevelerden bahsetmişken buradan ekran tarafına geçelim. 6.67 inçlik 1440'a 3200 çözünürlüğünde olan OLED tabanlı bir ekran bulunuyor. Bu ekran 120 Hz yenileme desteği sunuyor ama arayüzünden kaynaklı emin değilim, bazen 60 Hz'e düştüğü de olabiliyor. Normalde adaptif yenilemelerde siz kaydırma yaparken 120 Hz'de kalması gerekiyor ama Poco F6 Pro'da kaydırma yaparken bazen 60 Hz'e düşüyor. Bu durum büyük ihtimal yazılımsal. Hatta bu durum 3. parti olan uygulamalarda değil, kendi uygulamalarını bile yapabiliyor. Panel 12 bit renk desteğiyle beraber geliyor. Bu sayede teorik olarak 68 milyar renk gösterebiliyor. Bu çok daha canlı bir ekran anlamına gelmiyor. Sadece renk geçişlerini daha yumuşak yapabiliyor. Ekran 4000 nit parlaklığa kadar ulaşıyor. Bunu siz elle açamıyorsunuz. Çok yoğun ışık algıladığında ve otomatik parlaklık açık olduğunda bu seviyelere ulaşabiliyor. Örneğin yoğun güneş altında bu telefonu kullanacak olsanız telefon ekranı rahatlıkla görebilirsiniz. Ki ben güneş altına denedim, gerçekten fazlasıyla parlak. Ama manuel parlaklığı bir tık yetersiz buldum, onu da belirteyim. Ekran HDR videolardaki olan performansı gerçekten çok iyi ve ben memnun kalacağınızı düşünüyorum. Hem doygun hem de kontrastlı iyi seviyelerde. Ekran çözünürlüğünü siz ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Güç tasarrufu için 1080p'de kullanabilirsiniz. Zaten telefon varsayılan olarak 1080p'de açıyor.
Ama siz ayarlardan 1440p'de çıkarabilirsiniz. Şimdi ekran tarafını en anlamadığım ve mantığımın almadığı noktaya gelelim. Ekranda Gorilla Glass 5 bulunuyor. Belki bazıları bunda ne var diyebilir. Bende Poco X3 Pro'da var. Onun ekranında Gorilla Glass 6 bulunuyor. Poco'nun X serisi F serisine kıyasla bir tık daha düşük seri. Hem de aralarında 3 yıllık bir fark bulunuyor. Ayrıca düz model olan Poco F6'da da Gorilla Glass Victus bulunuyor. Yani Pro olan model neden daha düşük bir cam tercih edildi gerçekten anlaması güç. Buradan kamera tarafına geçelim. Arkada 3, önde bir tane olmak üzere toplam 4 tane kamerası bulunuyor. Poco F6 Pro'nun kamera kurulumu fiyat segmentine göre bir tık düşük kalıyor. Özellikle 2 megapiksel olan makro kamera bu fiyattaki bir telefonda bulunmamalıydı diye düşünüyorum. Poco'nun orta veya düşük segmentte olan telefonlarında sırf kamera sayısı artsın diye derinlik algılayıcı veya makro kameralar koyuyor. Yani burayı bir nebze anlayabilirim ama bu telefon Poco'nun çıkardığı en üst seviye olan telefon. Neden bu telefonlara böyle bir yol izlemişler gerçekten anlayamadım. Ben telefonları arkadaki kamera sayısına göre değerlendirmiyorum. O kameraların işlevlerine bakıyorum. Yani tek bir tane kamerası olsun ama iyi olsun. Ana kamerada biraz büyük diyebileceğim 50 megapiksellik bir sensör kullanılmış. Hem f1.6 diyafram açıklığı hem de OIS bulunuyor. Ana kamera hem düşük ışıkta hem de iyi aydınlatılmış olan yerlerde çok iyi fotoğraflar çekebiliyor. 8 megapiksellik ultra geniş açı kamera ve 2 megapiksellik makro kamera bulunuyor. Özellikle makro kamerası oldukça kötü ve kullanışsız. Ultra geniş açı kamerası çok iyi aydınlatılmış olan yerlerde kullanışlı sonuçlar verse de ışık biraz azaldığında kötü sonuçlar verebiliyor. Ön tarafta f2.45 diyafram açıklığında 16 megapiksel bir sensör bulunuyor. Ön kamerada net ama dinamik aralığı kötü. Yüzümün bir tarafına ışık geldiğinde o ışık patlıyor. Yazılım maalesef bunu halledemiyor. Bundan dolayı ilerleyen zamanlarda bu telefonla alakalı bir Google kamera videosu hazırlamayı düşünüyorum. Merak ediyorsanız takipte kalabilirsiniz. Video çekimine geldiğimizde ise arka kamerada 8K 24 4K 60 gibi videolar çekebiliyorsunuz. Ben 8K ile kullanışlı bulmadım. Detaylı inceleme videosuna bunların ayrıntılarına gireriz. Ön kamera 4K video çekemiyor. Yazılım ve donanımın yeterli olmasına rağmen neden çekemiyor emin değilim. Xiaomi 13 serisine kadar durum bu şekildeydi. Xiaomi 14'te bu tabi yıktılar dedik ama Poco F6 Pro'da da aynı durum devam ediyor. Ön kamerayla maksimum 1080p'de 60 FPS videolar çekebiliyorsunuz. İşlemci tarafına geldiğimizde Snapdragon 8 Gen 2 kullanılıyor. Zaten ben bu işlemciye aşinayım. Benim merak ettiğim nokta ise S24 olan overclocklu versiyonla bunun arasında performans farkı var mı yok mu? Bu konuda bir karşılaştırma videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bunu ben de merak ediyorum. Bu işlemci 12 GB RAM ve 512 GB hafıza da eşlik ediyor. RAM LPDDR5X iken hafıza çipi ise UFS 4.0. Yani ikisi de güncel teknolojiler. Performans hakkında kesin bir şey söylemek için henüz erken ama arayüzünden mi kaynaklı emin değilim, bazı takılmalar yaşıyorum. Sevdiğim oyun olan Call of Duty yüklerimde herhangi bir takılma yaşamadım. Performans testi ve detaylı inceleme videosunda bunlara ekstra değiniriz. Poco F6 Pro'nun içerisinde 5000 mAh batarya bulunuyor. Bu batarya kutusundan çıkan 120 Watt adaptörle beraber şarj edebiliyorsunuz. Henüz tam şarj süresini kendim test etmedim. Ancak Xiaomi 19 dakikada tam şarj olduğunu iddia ediyor. Ama şunu fark ettim, telefon ısındığı zaman şarj hızını oldukça düşürebiliyor. %20 gibi şarja taktığımda telefon ekranı açık ve oyun verileri indiriyordu. 20 dakikanın sonunda şarjı %20'den %48'e çıkmıştı. Büyük ihtimal ısındığını ve oyun açıldığını algıladığında 120 Watt değil daha düşük güçlerde şarj oluyor. Tabi bu da batarya ömrünü olumlu etkiliyor.
Biliyorsunuz ısı bataryanın en büyük düşmanı. Poco F6 Pro'nun içerisinde MIUI değil, HyperOS adını verdikleri bir işletim sistemi bulunuyor. Ben hala telefonun MIUI'da HyperOS'in sonradan geleceğini zannettim. Hatta ayarlara gidip kontrol ettim. MIUI mi HyperOS mi diye. Poco X3 Pro'nun içerisinde bulunan MIUI 13'ten neredeyse bir fark görmedim. Sponsorlu birçok video izlediğimde Xiaomi HyperOS ile birlikte daha stabil ve daha hızlı bir arayüz yaptıklarını söylüyorlardı. Ne hızı değişmiş ne de arayüzdeki olan görsellik. Ufak tefek makyaj yapılmış, sonra demişler ki yeni arayüz. Hala bir dolu reklam atıyor kendi uygulamaları. Hatta telefonu ilk açarken bana zorla uygulama indirtiyordu. Tek tek hepsini iptal etmek zorunda kaldım. Orada tümünü seç varken bunları iptal etme özelliği yoktu. Yani iptal etmek istiyorsanız 12-13 tane uygulamayı tek tek basmanız gerekiyor. Veya Get Apps diye bir tane uygulaması var. Buradan kendi uygulamalarını güncelleyebiliyorsunuz. Orada ilk defa açtığım zaman bana bir sürü reklam attı. Kendi video yöneticisi artık video yöneticiliğinden çıkmış, TikTok benzeri bir şeye dönüşmüş. Ve ben bu saçmalığı kapatmayı bulamadım. Benim amacım yereldeki olan dosyayı oynatmakken neden bana bu şekilde zorlama yapıyor gerçekten anlamadım. Ben neden başkalarının paylaştığı videoları sürekli izlemek zorunda kalıyorum? Yani benim amacım aslında yereldeki olan video izlemek ama uygulamaya her girdiğimde saçma sapan videolar görüyorum. Üstelik ben TikTok videolarını hiç sevmiyorum. Böyle bir sosyal medya platformu yapmak istiyorlarsa bunu açıp kapatmayı bence bize sormaları gerekiyor. Ama dediğim gibi ben oynatıcıya bastığım zaman saçma sapan videolar direkt açılıyor. Yani önce yereldeki olan dosyalar da açılmıyor. Önce o videolar açılıyor. Ayarlarda bazı kişiselleştirme ayarlarını kapatmaya çalıştığımda komple kapanmıyor. 30 gün boyunca kapalı veya 90 gün boyunca kapalı olarak yazıyor. Yani ben kişiselleştirme istemiyorum ama bunu bana dayatıyor. Hadi bunları es geçtik, yerel oynatıcı tarafına geldik. Orada en üstte yine reklam bulunuyor. Daha bunlar gibi birçok durumla karşılaştım. Kullanım diğer Xiaomi'lerde de vardı ama bana da sanki reklam sıklığını biraz arttırmışlar gibime geldi. İlerleyecekleri yerde gerilemeyi tercih etmişler. Kimse kusura bakmasın, ben telefona para veriyorsam ki bu Poco'nun en üst seviye telefonu, ben reklam görmek zorunda değilim. Benim merak ettiğim şey ise bakalım yorumlarda kim bunu savunacak. Yine her markanın olduğu gibi Xiaomi'nin kesin fanboyları vardır. Bakalım bu reklam olayını nasıl savunacaklar bana. Poco bu özellikteki olan telefon daha ucuz satsa, reklamları gösterse yine biraz tamam diyebilirim. Ama 30 bin lira civarında telefon satıyorsun ve arayüzünde hala reklam var. Bu biraz garip. Xiaomi'nin 3 yıllık HyperOS ve 4 yıllık güvenlik güncellemesi vaadi çok iyi. Ancak geçmiş deneyimlerimi göz önüne aldığımızda bunu ne kadar pratiğe dökebilirler, bunu hep birlikte göreceğiz. MIUI 12 ile beraber gelen Poco X3 Pro'ya sadece bir tane güncelleme verildi ve o güncelleme de bırakıldı. Şu an o telefon MIUI 13'te kaldı ve herhangi bir şekilde güvenlik güncellemesi veya arayüz güncellemesi gelmiyor. Geçen sene kısa süreli MIUI 14 verildi ama sonra hemen geri çekildi. Açıklama olarak da stabil olmadığı söylendi. Stabil olduktan sonra tekrardan göndereceklerdi. Aradan bir sene geçmesine rağmen o telefona herhangi bir güncelleme gelmedi. Umarım bu telefonda böyle sorunlar oluşmaz. Poco F6 Pro'nun ekran altında parmak izi okuyucu bulunuyor. Ultrasonik yerine optik bir parmak izi okuyucu tercih etmişler. Bunun sebebi büyük ihtimalle maliyet. Ultrasonik parmak izi okuyucu hem daha stabil hem de daha hızlı okuma yapabiliyor. Ancak Poco F6 Pro'da kullanılan optik parmak izi okuyucu fazlasıyla hızlı çalışıyor. Elim ıslakken S23'e dokunduğumda algılıyor ama F6 Pro'da açamıyor. Aradaki fark da bu zaten. Bağlantılarda herhangi bir sorun yaşamadım. İçerisinde Wi-Fi 7 ve Bluetooth 5.3 destekleri bulunuyor. Telefon 1 gigabit olan interneti rahat bir şekilde verebiliyor. Bluetooth ile alakalı bu kısa kullanımda herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Eğer bundan sonra yaşarsam detaylı incelemede bahsediyor olacağım. Alt taraftaki bulunan tip C girişi USB 3 yerine USB 2 tercih edilmiş. Bu durumu da bir eksiklik olarak değerlendirebiliriz. Hoparlörleri çok fazla deneyimleyemedim ama ilk izlenimlerimde yeterli olduğunu düşünüyorum. Sadece son seste telefon arkası beklenenden biraz daha fazla titriyor. Bu durum X3 Pro'da da vardı, bunlara devam ediyor. Telefonu son seste ve elde tutacaksanız bir zaman sonra elinizi rahatsız edecektir. Telefonu çok fazla eleştirdim farkındayım ama bunun sebebi fiyatı. Bu telefon olması gerektiğinden pahalıysa ekstra özellikler sunması gerektiğini düşünüyorum. Kaldı ki Poco markası Xiaomi'nin uygun fiyatlı telefon arayanlar için çıkardığı bir marka. Hatta bir alt marka. Telefon normalde kötü değil, dediklerim yanlış anlaşılmasın ama tutup aynı işlemciye sahip amiral gemisinden daha pahalı orta üst seviye bir telefon çıkarıyorsanız o amiral gemisinden daha iyi özelliklerle gelmesi gerekiyor. Örneğin ekranı kaliteli mi? Evet. Malzeme kalitesi iyi mi? Evet. Performansı yeterli mi? Hani yeterli. Peki neden kamera kurulumu bu kadar zayıf? 8 megapiksel ultra geniş açı kamera yerine 12 megapiksel ve pikselle büyük olan bir sensör bence tercih edilmeliydi. Kimsenin kullanmayacağı 2 megapiksel makro kamera koymak yerine en kötü 2x optik kamera bile koyulabilirdi. Aslında bu makro kameranın hiç olmaması olmasan daha iyidir bence. Bu videomda Poco F6 Pro kutusundan çıkarıp ilk izlenimlerimi paylaştım. Bazı konularda beklentilerimin altında kaldı ama bazılarına beklentilerimden iyiydi. Özellikle ekranı ve malzeme kalitesini fazlasıyla beğendim. Daha uygun fiyatlı satılsaydı bence çok daha tercih edilesi bir telefon olurdu. Umarım Xiaomi güncellemelerle birlikte arayüzünü reklamlardan arındırır ve hantal arayüzünü değiştirir. Bu telefonun performans testi videosunu ve detaylı inceleme videosunu yakın zamanda paylaşmayı düşünüyorum. Hatta bunların yanında S23 ile de kıyaslamayı planlıyorum. Çünkü S23 ile bu telefon yaklaşık olarak aynı fiyata satılıyor. Bunları merak ediyorsanız şimdiden abone olup takipte kalabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve hype tuşuna basabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.